Yıl bin beş yüz on dokuz. Avrupa yeni keşiflerin sarhoşluğunda. İspanya gözünü kıtanın daha derinlerine dikmiş durumda. Ve bu hikayenin başrolünde tarihin en tartışmalı isimlerinden biri var. Hernán Cortés. Sadece beş yüz asker, on altı at ve birkaç top ile dünyanın en görkemli imparatorluklarından birini tarihten silecek adam. Ama bu sadece bir fetih hikayesi değil. Bu entrikanın, ittifakların, ihanetin ve görünmez bir katilin hikayesi. Küba valisi Diego Velázquez, Meksika'ya bir keşif seferi düzenlemesi için Cortes'i seçti. Ancak Cortes'in bağımsız tavırlarından korkarak izni geri çekti. Cortes bu emre uymadı. on bir gemi, beş yüz asker, on altı at, on bronz top ve bilinmeyen bir maceraya yelken açtı. İspanyol gemileri Meksika kıyılarına yanaştığında yerli halk şaşkın bakışlarla izliyordu. Bu sakallı, zırhlı adamlar. Atlar üzerinde gök gürültüsü gibi ses çıkaran silahlarla dolaşıyorlardı. Aztekler arasında bir efsane vardı. Quetzalcoatl, beyaz tenli, sakallı bir tanrı. Doğudan bir gün geri dönecekti ve yıl tam da o dönüşün olacağı yıl olarak inanılıyordu. Cortes bu inancı kendi lehine kullandı. Biz Tanrı'nın elçileriyiz dedi. Tlaxcalalar Azteklerin ezeli düşmanıydı. Cortes onlara birlik olursak Aztekleri yıkarız dedi. Bu ittifak Cortes'in ordusunu binlerce kişiye çıkardı. Kasım bin beş yüz on dokuzda Cortes ve ordusu göllerin ortasında bir mücevher gibi parlayan Tenochtitlan'a ulaştı. Montezuma Cortes'i törenle karşıladı. Altın ve değerli taşlar sundu. Cortes diplomatik görünüyordu ama planı belliydi. Moctezuma'yı kendi sarayında rehin aldı. Artık Aztekler imparatorları üzerinden yönetiliyordu. Cortes şehirden ayrıldığında yerine bıraktığı Alvarado, Toxcatl Festivali sırasında yüzlerce Aztek soylusunu katletti. Şehir ayaklandı. Cortes geri döndüğünde Tenochtitlan kuşatma altındaydı. Kaçış sırasında yüzlerce asker öldü. O gece La Noche Triste olarak anıldı. Tlaxcala'ya çekilen Cortes aylarca ordu kurdu. Bu sırada çiçek hastalığı şehirde binlerce kişiyi öldürdü. bin beş yüz yirmi birde Tenochtitlan düştü, Aztek İmparatorluğu sona erdi. Cortes, İspanya'da hem kahraman hem hain olarak anıldı. Aztekler için o, tanrı kılığında gelmiş bir felaketti. Peki Cortes hiç gelmeseydi?